1935 yılında Ankara'da doğan İlhan Cavcav, fırıncılık ve değirmencilik işiyle uğraşan bir ailenin evladı olarak büyüdü. Çocukluk yıllarında babasının fırınında çalışan ve orta öğrenim yıllarını Gençlerbirliği Kulübü'nün temelinin atıldığı Ankara Atatürk Lisesi'nde geçiren İlhan Cavcav, küçük yaşlarda iş yükünü sırtına aldı ve aile şirketinin muhasebesini tutmaya başladıktan sonra eğitim hayatına ara verdi. 16 yaşında Mamak Maskespor futbol takımına seçilen Cavcav daha sonra PTT'nin formasını giydi. Bu dönemde profesyonel futbolculuk kariyerini de aynı eğitim hayatı gibi bir kenara bırakıp iş hayatına devam eden İlhan Cavcav, amatör futbolcu olarak Bahçeli Gençlik Spor'a gitti. Ancak daha ilk maçına çıkmadan futbolu bırakma kararı aldı. İlhan Cavcav futbol yaşamına nokta koyduktan sonra 1950 ila 1970 yılları arasında yoğun bir şekilde iş hayatına yöneldi. Satın aldığı arsaların üstüne kurduğu un fabrikalarıyla Ankara'nın önemli sanayicilerinden biri haline gelen Cavcav, 1977 yılında Gençlerbirliği yönetimine girdi. 1978'de kulüp başkanlığına seçilen İlhan Cavcav, dönemin yöneticileriyle anlaşmazlığa düşünce kırmızı siyahlı camia için çalışmaya bir süre ara verdi. Cavcav, 1981 yılında başkan olduğunda Gençlerbirliği amatörlüğün kapısındaydı. Ancak İlhan Cavcav sorumluluk alarak Gençlerbirliği'ne gönül vermiş isimlerle birlikte 2. ve 3. liglerin birleştirilmesini futbol yöneticilerine kabul ettirdi. Ve böylece 2. lige dönen takımını bir sene bu statüde oynattıktan sonra 1. lige çıkarma başarısına eriştirdi. Kulüp başkanlığı süresince sayısız teknik direktörle çalışan İlhan Cavcav, Afrika kıtasından getirdiği düşük maliyetli futbolcuları İstanbul kulüplerine yüksek bedellerle satmasıyla şöhretine şöhret kattı. Kırmızı siyahlı kulübün tesislerini modern bir görünüme kavuşturan Cavcav, Gençlerbirliği'ni ekonomik açıdan ciddi bir refah seviyesine çıkardı. Cavcav, 1981'den bu yana yürüttüğü Gençlerbirliği Başkanlığı süresince iki kez Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı. Türk futbolunun efsane ismi, Gençlerbirliği Kulübü Başkanlığı'nın yanı sıra 3 dönem Kulüpler Birliği Vakfı Başkanlığı da yaptı.